Nasıl yani, kabaklı kek mi olur demeyin. Ben de ön yargılarımı kırdım. Malzemeleri açıklama kısmına yazıyor olacağım. iki adet yumurtayı kırıyoruz. Üzerine bir bardak toz şekerimizi ekliyoruz. Güzelce çırpmaya başlıyoruz. Üzerine bir su bardağı sıvı yağ ilave edeceğiz. Tekrar karıştırmaya devam edelim. Malzemelerin homojen bir şekilde dağılması bizim için önemli. Şimdi içerisine ben sevdiğim için biraz kuru üzüm ekledim. iki yemek kaşığı Hindistan cevizi ekliyoruz. Keke muhteşem tat veriyor. Sırada tarifimizin demirbaşı kabak. Kabağımızı rendeledik. Bu şekilde kekimize ekliyoruz. Ekledikten sonra tekrar güzelce karıştırıyoruz. Eşit bir şekilde karıştıralım. Şu an kabaklı kek tarifimi yaparken acaba siz de beğenir misiniz diye düşünerek heyecanla yapıyorum. Burada iki paket kabartma tozu ve bir paket vanilyamı ekliyorum. Son olarak iki buçuk su bardağı unumuzu ekledikten sonra artık tarifimizi bitiriyoruz. Kek harcımız biraz katı kıvamda oluyor. Gereken sıvı miktarını kabaktan alacak. Borcamı güzelce yağladıktan sonra harcımızı döküyoruz. Fırınımızı önceden yüz yetmiş derecede ısıtalım. Üzerini düzelttikten sonra fırına gönderiyoruz. otuz beş kırk dakikada pişmiş olacaktır. Son görünüşü de bu şekilde. Yapan herkese afiyet olsun. Bana destek olursanız çok sevinirim.